Ne diyor lan bu?
Kimi getiriyorum bak. <laughs>
Barış abi seni siki.
Kaymasız M dört, o da senden iPhone altı S T R bir.
Gel bakayım abi. Eline vereyim mi?
İyi oynuyor olabilir ha. O ne? Oğlum çocuğu göremedim bile. Oha! Oğlum böyle bir şey yok, şaka mı bu? Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir en sevdiğlerimiz. <coughs> Konuşamadım.
Salak salak konuşma lan!
Yepyeni bir en sevdiğimiz serilerden olan Yerel Sohbet versus Troll serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Geldiniz!
Sanırım bu seriyi ilk defa Ramazan'da çekiyorum dostlar. Nasıl insanlarla karşılaşacağız, başımıza neler gelecek hiçbir fikrim yok ama çok eğlenceli bir bölüm olacağından kesinlikle şüphem yok. Şimdiden dostlar serinin devamı için birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet, yerel sohbetimizi açtık. O ne oğlum? Orbion mu? Ya oğlum fake Orbion'un ne işi var bu saatte yerel sohbeti? iki versus iki M dört kaymasız istiyor bir de ya.
Aynen ya.
Şimdi bir adet kardeşimiz var dostlar. Demiş ki M dört kaymasız senden itaat edeceksiniz. Evet, itaat ettireyim mi sizin için? Dur bakayım. Bir de itaat ediyormuşuz harbiden. Alo.
Oha Vural abi.
Kardeşim itaat ettiriyormuşsun.
Abi yok ya. Diyor falan mı denk geldik?
Aynen, yerel sohbet versus denk geldi şu anda. Oraya gitmişsin, demişsin ki itaat edeceksiniz.
Rezil oldum yani.
<laughs>
Abi vallahi bak iki, iki haftadır falan hiç oyuna girmedim. Aim toplamak için yazdım.
Oğlum, o zaman bir dakika, niye itaat edeceksiniz yazıyorsun?
Abi oda bulmak için ya. Yoksa kolay kolay bulunmuyor. Yok M dört kayması senden yazıyorum. Kimse gelmiyor.
Peki iyi misin gerçekten?
Ve ayıptır söylemesi.
Ne? Sesin kesildi, duymadım.
Şimdi aim... Abi normalde ayıptır söylemesi bayağı sağlam. De şimdi iki haftadır falan hiç oyuna girmedim.
O...
Biraz aim falan toplayacağım.
Ayıptır söylemesi bayağı sağlamsındır ama değil mi? Gel bakalım hadi. Kabul et isteğimi kuruyorum.
Vallahi arkadaşlar itaat dersi verecek bir kardeşimizi bulduk, merak etmeyin. Eğer çok basit gelirse hemen çıkacağım.
Kaymayı kapatıyoruz. M dört kaymasız demişti, yanılmıyor isem öyleydi yani, bakalım. Arkadaşlar bu arada ben de e, neredeyse bir iki haftadır V S atmıyorum. Bu arada abi Doh'la olan V S'de mobil oynayacağım diye Red Dot takmıştım, o kalmıştır. Bir sonraki V S'den itibaren çıkartırım. Okey, güzel güzel, gayet güzel. Bir de şu abi Red Dot bana yakışmıyor ya. Ben Iron Sight'la alıştım. Siz de bana Iron Sight alıştınız. Evet, kardeşimiz bir tık heyecanlı olabilir. Çanta çıkarma olayı ne ya? Ben de yapayım mı onu biraz? Çantamızı atalım bakalım. Ne işe yarayacak? Nerede la bu? Evet. Çantamı da bugün bütün V S'lerde unutmazsam çantamı atacağım. Bakalım fark ne olacak. Hiç bu zamana kadar yapmıyordum dostlar. Ama hep yapıyorlar V S'lerde. Oha, arkamda.
Okey. H S yedi bu arada. Kıyamam ya, canı yok diye çıkamadı da. Bak yine H S'yi vurdum ama şey çok açık pikliyordum ya. Attık abi. Oğlum çok güzel H S atıyorum ama çocuk da güzel vuruyor lan saçma bir şekilde. Dur kendime geliyorum. Tamam bak şu andan itibaren kill vermiyorum, seyret. Oha alıyordu bu arada, yine alıyordu lan çocuk. Oğlum çocuk ya çocuk iyi sıkıyor ya da tamam ya da ben çok kötüyüm şu an, bilmiyorum. Allah'ım yarabbim, çocuk bir açıldı ya, farkındasınız değil mi? Pikletmiyor falan beni. Güzel, iki H S yedi için aldım. H S atabildiğimiz sürece güzel dostlar ama H S atamadıkça çok zor çünkü çocuk H S atıyor. Vallahi dostlar hem elimizi ısıttık hem de işte kardeşimiz iyi oynuyordu. Güzel bir maçtı ya. Çık çıkıyorum vurup. Aynen. Güzeldi ama ya. Vallahi keyifliydi, ne yalan söyleyeyim. Çocuk yani e, oynayışı güzeldi. Oyun stili de güzeldi. Vallahi var ya iki ay ara vermemiş olsan bence alırdın bu arada ya abicim. Ben...
Abi vallahi billahi bak maçlarıma falan bak.
Ben...
Vallahi arkadaşlar zaten hesap da çoktandır oynamadım. Kusura bakma biraz şey oldu.
Estağfurullah canım, çok keyifli maçtı bence yani. Eline koluna sağlık. Bir tane ses kaydımız var abi. Bakın şimdi yine bir tane şey var mesela. Şimdi sekiz bin yüz U C. Ücretsiz. Ziyaret. Sizin için ediyorum hemen. Neymiş web sitesi? D C X C nokta com. Neymiş la bu? Giriyor galiba. Aha! Lan bu ne mi? <laughs> Ya oğlum bu nasıl yapay bir site ya? Bak bak bir de login mogin diyor, bilmem ne diyor bak. Ha burada ekrandan gitmiyor. Diğerlerinde dostlar ne güzel şey yapıyorduk. İşte çarkı çeviriyorduk falan bak. Burada bir de oyunda olmayan Lamborghini'nin turuncusu, kırmızısı var. otuz tane malzeme var. Bir kere şu silah kırmızı değil. Allah sizi nasıl... Puh, Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bari düzgün dolandırın be. Neden kimse benimle oynamıyor yazmış. Oğlum bu ne? İki kişi aynı anda yazmışlar. Takım mı lan bunlar acaba? Oha şansa bak. Hangisine bassam acaba?
Tövbe estağfirullah.
<laughs> Nasıl bir cümle oldu? Ha bunların ikisini birbiriyle buluşturayım mı? Bir beraber oynasınlar. Ha ikisi de burada zaten. Ben de bunu...
Ananı.
Oğlum ben de sizi buluşturacaktım lan. İkiniz de aynı şeyi yazmışsınız yerel sohbete.
Abi.
Sen kaç yaşındasın?
Abi.
He.
Abi ben mi? On.
on mu? Oğlum on yaşında ne yapıyorsun? Siz arkadaş mısınız ikiniz?
Hayır abi.
Aynen abi.
Oğlum biriniz <laughs> biriniz hayır diyor, öbürünüz aynen diyor.
Abi vallahi takipçinim. Abi lütfen kabul et arkadaşlığımı.
Arkadaş mısınız değil misiniz?
Şimdi arkadaş olduk abi.
Abi lütfen.
Şimdi mi oldunuz? Aa bak kimi getiriyorum bak. <laughs>
Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Ben...
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Barış abi sen...
Ne oluyor ya? Ne gülüyorsunuz lan?
<laughs> Oğlum durun lan.
Oha.
Abi ben tam lobiye girdim, sen istek attın.
Barış abi.
Jerry yazan kimse benimle neden oynamıyor demişti yerel sohbete. Diğeri de öyle demişti. Ben de ikisini buluşturdum ki beraber oynasınlar diye. Sen üstüne bana istek attın.
Sen ne adamsın? A**ım, girsene çocuklarla oyna. Ya. <laughs> Neden böyle kimse oynamıyor?
<laughs> Abi yok.
O da kimse oynamıyor. Sevenleri vuruşturuyormuş gibi. Hadi girin. Ben sizi oyuna soktum. Hadi bana Allah'a emanet be.
Aynen abi, vallahi öyle yapacaktım.
<laughs>
<laughs> Şey çocuklar arkadaş ol, arkadaş olsunlar diye.
Video video falan çekmiyor yani.
Vallahi çekiyorum, video çekiyorum evet. <laughs>
Barış abi seni siki... Ha seni seviyorum ikinizi de.
Oha.
Ben de seni seviyorum.
Abi vallahi kardeşim.
Kardeşim tamam, siz beraber oynayın tamam mı? Bak size sürpriz de oldu, Barış abi istek attı bir anda, yani mucize.
Abi arkadaşlığını kabul etsene.
Ha, birbirinize arkadaş olarak eklemeniz lazım.
Tamam ettim ben.
Siz birbirinize arkadaş olarak eklememişsiniz bile. Vural çok ucuzdan gitti.
Oha.
Sen çocuk.
Sen bir kere konuşma, sen on yaşındasın, on yaşında konuşmaya hakkın yok.
Aynen aynen. Popülerlikte s**t arkadaş eklemeyi. Popülerlikleri bana yolla yolla. Yarış var. Vural sen de hazır elindeymişken popülerliklerini alabilir miyim?
Hayda bak selam verdik, borçlu çıktık. Dur bir dakika abi, atıyorum. O zaman benden sana abi gönlümden bu koptu.
Oha.
Ne koptu? Ay ananın.
Oha.
Aa, video etkisi, video video. Güzel güzel. Al ben de sana şunu atayım o zaman.
Oha.
Al al bak bak ne attım sana.
Oha lan Kara Vural geldi.
Oha, Ramazan bayramı. <laughs> Bu ne?
elli adet.
elli tane mi? Ne lan bu?
elli tane on bin ya.
Oha.
Ben de bunlar şık yükü kadar verdi.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol, eyvallah. <laughs> Sabah sabah.
Kara Vural geldi.
Daha yerin farkında lan bu çocuk senin geldiğine.
Neyse arkadaş oldunuz değil mi?
At kafalı barışçı geldi.
Oha.
İşte bir daha oha dersen.
Barış abi.
Nah.
V S atak mı abi?
V S atak mı?
Oğlum ne alaka lan?
Abi lütfen.
Yok.
O nasıl oha'dan V S'ye geldi?
<laughs> Konu nasıl harbiden V S'ye geldi lan?
Abi lütfen lütfen.
Benim video çekmem lazım abicim.
Ha tamam abi.
De ki Allah şifa versin abi de.
<laughs> Lan oğlum sen niye oha diyorsun ikide bir ya?
Oha. Güzel abi ya.
Nobody ama oha, oha, oha.
Evet abi.
Bak onunla da kimse oynamıyormuş. Siz beraber oynayın tamam mı bugün?
Yeter, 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 yeter Serdar.
<laughs>
Serdar, yeter, yeter.
Ne oluyor?
Allah.
Tamam ben çıkıyorum.
Hadi bay bay, görüşürüz. Şimdi devam ediyoruz dostlar. O da senden yeni ilgim yok demiş arkadaşımız bak. Hemen daveti attık abi. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel bakayım abi. Eline vereyim mi?
Yenilgin yokmuş galiba.
Evet.
Kendine güveniyorsun.
Baya.
Ne oynayacağız peki?
M dört kaymasız.
M dört kaymasız, tamam dur bekle, önce yer açmam lazım. Şimdi arkadaşlar yazdığı şey ayrı, odaya girince söylediği şey ayrı. Yani küçük bir kardeşimiz, bir şey demiyorum ama gerçekten böyle çatır çutur yen, yenmeyi düşünüyorum. Eğer ki bir de yenilirsem şu lafın üstüne. <laughs> Yani şu lafın üstüne yeniler, yenilirsem gerçekten bugün yatamam, onu söyleyeyim. O yüzden yenmem lazım abi. O yüzden böyle biraz full fokus. Bir yenelim. Bir içinden geçelim. Ben ona şimdi o lafı göstereceğim. Bekle. Ay ben yine unuttum ya. Abi ne kadar malım ya. Ulan arkadaşlar gerçekten malım. Red Dot'ı unuttum yine. Oo direkt infolu falan başlıyor böyle. Var ya bir şey diyeyim mi? İyi oynuyor olabilir ha. Oha! Oğlum ne vurdu lan çocuk? O. Güzel vurdum. Bir şey diyeyim mi? Çocuk iyi. Bak çocuk iyi. Çaktırmayın, çocuk iyi. O ne? Oğlum çocuğu göremedim bile. Çocuk bayağı iyi. Çocuk taş gibi oynuyor. Dur dur. Çok fokus olmam lazım. Uf, üç H S mi ne yedi valla. iki yedi pardon ya, abartmayayım da. H S. Oha o ne oğlum? Oğlum böyle bir şey yok, şaka mı bu? Lan böyle bir hasar mı var? Oğlum şu zıplayarak vuruşu var ya, beni bitirdi bu çocuğun ha. Zıpladığında çok hasar çıkartıyor. Zıplıyor ya dostlar. O sıra nasıl o kadar çok vurabilir lan? Çok vurdu. Baya baya iyi vurdu ben şeydeyken, aşağıdayken. Oy güzel güzel aldım. Şu an bak bu, bu kill iyi oldu. Güzel. Kapalı oynayarak güzel bir oyun çıkarttık. Çok açıktan geldi ama ya. Beni kapalı oynamaya zorladı orada bir tık yani. Öleceğim. Aga be ulan kalkmış. Halen yatıyor zannettim. Oy. Oy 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 oy. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Güzel. Gayet güzel. Bayağı bir zorlandık dostlar ama aldık. Harbiden bayağı zorlandık ama ya. Güzel. Vallahi çocuk bayağı zorladı dostlar ama hallettik. İcabına baktık. Çok çok iyi oynuyordu ama. Eline koluna sağlık şimdiden. M dört kaymasız odası olan gelsin. Yenilirsem oyunu silerim demiş. Bakın oyunu silerim. Yenilirsem oyunu silerim demiş çocuk. Dur, sildirtiyorum. Alo.
Merhaba.
Merhabalar merhabalar.
Bağlı olduğumu düşünüyorum ama çok da iyi oynamıyorum.
Oğlum yerel, yerel sohbete <laughs> yenilirsem oyunu silerim yazıp nasıl iddia?
Ayağım titriyor. Abi sen benimle ekli kalsan olur mu?
<laughs> Tabi tabi kal kalsın, bir şey olmaz. Şimdi ben bu seti deminki V S'de sevmedim dostlar. Çok fazla hasar aldım gibi hissettirdi bana. O yüzden onu bir değiştiriyorum. Evet hadi bakalım. Geldik fasulyenin faydalarına. Çantamı da atarak oynayacağım şimdi. Tekrardan bir deneyeyim. Hemen şöyle çıkartıyoruz abi. Hadi bakalım. Umarım bu da dişli bir rakiptir de şöyle çekişmeli nefes nefese bir maç döner. Nerede la? Hah. Uf, güzel oynuyor gibi ha. Bir şey diyeyim mi? Çok hayvani bir hasar çıkardı. Canımın dolması lazım. Burada. Uf, bu arada, bu arada dört canı kalmış dostlar. İyi vurdum. Bayağı iyi vurdum. Ay çok yedim. Üü, o ne? iki mi üç mü? Bilmiyorum. Bu dakikayı yorumlarda belirtip yazın abi. iki mi yedi üç mü yedi S? Tam anlamadım. Çok hızlı çüçüç oldu. Güzel vurdu güzel. Helal, eline sağlık. Of güzel güzel. Güzel. İki tane tertemiz E S vurduk bu arada. Oy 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 oy. Güzel oynadık güzel oynadık güzel oynadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dostlar. Alışıyoruz, ısınıyoruz. Oy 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 oy. Bir mermi. Burada. Güzel. Son anda bir tane E S yedi abi. Temiz. Yani güzeldi. Keyifli maçtı. Kaymasız M dört o da senden iPhone altı S T R bir. iPhone altı S T R bir.
Nasılsın abi?
Eyvallah kardeşim, sen nasılsın?
İyi ben de abi. Nasıl gidiyor?
iPhone altı S T R No bir varmış karşımda duyduğuma göre.
Evet.
Oo, severim ben böyle oyuncuları ya. Kapışalım mı?
Olur abi.
Tamam, o zaman sana istek attım ben. Kuruyorum. Ne ne oynuyor?
M dört kayması.
M dört kaymasız, tamam. iPhone altı S. Kaç F P S altı S?
Abi otuz F P S.
otuz F P S altı S. otuz F P S'de zor olmuyor mu peki?
Ya bu benim iki tane cihazım var normalde. Bir tanesi camı çatlak, iPhone altı S'ten oynuyorum işte.
Hı hı. Şey e, ne, ne zamandır oynuyorsun?
Ben mi? Ben S ikiden beri oynuyorum toplamda oyundan.
Oo, sağlam rakip. Kaç parmak?
dört.
Dört parmak, hadi bakalım. Ben biraz tabii emülatörüm, emülatör farkı olabilir. Ee, ama onun haricinde bakalım.
Sıkıntı yok.
Hadi bakalım kuyu.
Ya kendime güveniyorum.
Vallahi dostlar altı, iPhone altı S'ten oynayan bir rakip otuz F P S. Yani otuz F P S adamlar bazen otuz F P S oyuncular yani bazen öyle bir oynuyor ki diyorsun ki lan bu ne? Yani onlardan biri mi merak ediyorum, bakalım. Hadi bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Yeni bir V S, yeni bir heyecan. Gördüm. Güzel. Temiz başladık. Temiz başlangıçlar güzel oluyor. Ay ay ay, çok iyi vurdu bu arada çocuk. Başta H S'yi yemesine rağmen bayağı iyi vurdu. Öleceğim sandım. Of, çok güzel vurdu. E tabi aramızda bir F P S farkı var. Onu hesaba katmasak olmaz. Oy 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 oy, ne diyorsun? Çok güzel vurdu. Abi H S çaktım da ne fayda ki yani. Ulan ben onu soldan bekliyorum. Bu arada var ya şu an duvar yaptığımı sanacak ama ben onu soldan bekliyordum. Oğlum yüz on altı ne ya? Bugün bıktım. Ne yüz on altıymış lan? Çocuk harbiden altı S No bir bu arada lan. altı S'ten nasıl böyle oynuyor ya? Küçücük ekran falan. Öldüm. Soldan bakmadı. İnadına sağdan baktı. Helal olsun. Biliyordum öleceğim ya. Çok hasar çıkarttı başta. Hak etti o kill'i yani. Vallahi altı S No bir. Yıprattım bayağı da. Öl lan, ölmeyecek sandım. üç X'te bir de ben oynayayım bakayım. Hiç ambarda oynamadım. Garip bir his lan. Oynasam mı la acaba dostlar, ne diyorsunuz? Sizce üç X oynamalıyım? Var mı aranızda ambarda üç X oynayan? M dördünde. Onu bir belirtsenize hele bakayım, merak ettim ha. Uzak spreylerde etkili olabilir aslında ha. Temiz. Gayet temiz. altı S No bir ama aldık. Kardeşim ellerine sağlık. Tam tam kapım çaldı.
Senin de abi çok sert vuruyorsun ya.
On, tam <laughs> tam kapım çaldı o sıra lobi dedim.
Çok sert vuruyorsun abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Bu arada e, kesinlikle F P S farkı ya.
Vallahi
Yani F P S'lerimiz eşit olsa emin ol hani e, eşit gideriz yani, kafa kafaya gideriz. Sen çok iyi vuruyorsun çünkü. Özellikle şey e, uzaktan çok iyi vuruyorsun.
sen
Bak ben onu çok anlamadım nasıl oluyor ama.
vallahi ellerim titredi, zor oynuyor.
<laughs>
Bak vuruyorsun bana, bir vuruyorsun bir bakıyorum telefondan ses gelecek, o kadar bak.
Nasıl yani, donuyor mu?
E, donuyor donuyor.
<laughs> Agam be. Ellerine sağlık kardeşim benim. Çok memnun oldum. Ben seni silmeyeceğim. Sen bana bir, bir ihtiyacın olursa buradan yazarsın bir isteğin falan.
Çok teşekkür ederim. Abi bir de bir şey, bir şey isteyebilir miyim?
Tabii tabii ki.
Ufak bir şey. Şey abi bir video çeksem olur mu kayıt?
Tabii tabii. Şey, TikTok için mi?
Aynen.
Ne yapalım? Nasıl yapacağız? TikTok çekiyoruz.
Vallahi abi Fark etmez abi sen şey yap
Emoji, emoji mi yapalım? Tamam.
Emoji yap aynen. Emoji yap.
Sen kayda girince kayıt da bir şey de girdim de ya da ben yapayım.
Kayıt. Girdim abi. Aç. Bak.
Tamam.
Oldu oldu. İyi.
Eyvallah kardeşim benim, kendine çok dikkat et. Ben teşekkür ederim. Hoşçakal.
Abi var ya bak. Ne oldu biliyor musun?
He, ne oldu?
Hayale bak. Ben şimdi YouTube'da seni izliyordum. Ondan sonra TikTok falan çıktı.
Yok artık.
Ondan sonra bir oyuna gireyim dedim. Bir V S atayım dedim. Bir baktım abi sen geldin. Vallahi bak.
Lan ne güzel kısmet öyle. Vallahi çok memnun oldum kardeşim. Kendine çok dikkat et.
Abi yemin ederim çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Sen de abi.
Hoşçakal abicim, eyvallah. Vallahi dostlar işte böyle kardeşlerimizle tanışıyor olmak çok güzel bir şey benim için. Hani inanın baya baya güzel bir şey. Çok memnun oldum. Aga be, bugün de yenilmedik be. Vallahi dostlar bence keyifli bir videoydu. Arada bir Barış abi geldi gitti falan. Çok saçma olaylar oldu. Çok sağlam oyuncularla tanıştık. Çok güzel V S'ler attık. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Serinin devamının gelmesini istiyorsak dostlar kesinlikle birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.